Soldaki Photon Ultimate beş Plus elli beş watt gücünde dokuz bin lümen. Orta seviye, orta üst seviye bir led. Sağdaki Photon Milestone e, Katana Edition on iki bin lümen. Üst segment bir led. Alttaki ise Oslamp, Çin'den üç dolara aldığım, e, karşının gözünü alan, led bile olmayan bir cisim. Şu an aracın üzerinde normal halojen ampul takılı. Kısalar. Şu an kısalar, uzunlar, kısalar. Şu an kısalarda Photon Ultimate beş Plus, uzunlarda Photon Milestone Katana Edition takılı. Kısalar, uzunlar, kısa.